Boynu bükük ve öksüz kaldı bu koca şehir sensiz. Kimsesiz bir çocuk gibi yaşlı kaldı gözler. Müebbet yemiş bir mahkumum. Kekremsi gözyaşında özgürlüğüm. Gittin, miadını doldurmuş, ihtiyar kadar korkak, evladını kaybetmiş bir anne kadar yetimim. Ah, ah, gittin. Dilimde adın kaldı, gözlerim yolda, yüreğin benden binlerce kilometre uzakta. Ah, ah, gittin. Hiçbir şey eskisi gibi değil artık. Her şeyde biraz daha sen varsın. Mesela girdiğim bütün sokaklarda adın kazılı. Dinlediğim şarkılarda, gözlerimin daldığı her yerde sen varsın. Kulağımda sen, içimi yakıp kavuran sevdam var ey yar. Gittin ya, hiçbir şey eskisi gibi değil. Ellerim boş, günüm ışıksız, gecelerim yıldızsız kaldı. Mesela çayım tatsız, aşım tuzsuz, sigaram dumansız kaldı. Sen gittin ya. Gülen gözlerim ağlamaya alıştı. Papatyalar küstü bana. Kağıt kesi yaralar açıldı son yanımda. Ve sön, sönmek bilmeyen bir ateşin avuçlarımda. Sessiz çığlıklarım var senden sonra. Musluk gibi içime damlayan gözyaşım, kimseye gösteremediğim ağır yaralarım. Dedim ya, sen gittikten sonra hiçbir şey yerli yerinde değil mesela. Düşüncelerim uçuk kaçık, yüreğim ihtiyar eyleminde. Gözlerim tövbeli artık başka gözlere. Dil suskun, kalp durgun, senden sonra çok şey değişti yarim, çok.
Hiçbir şey bıraktığın gibi değil artık. Şimdi mevsim hep hazan yüreğime, ellerimde kar soğukluğu, yüreğimde cehennem ateşi. Dedim ya, hiçbir şey eskisi gibi değil. Senden sonra dilim bile küfre alıştı. İnsanlara inancımı yitirdim. Eskisi gibi de yok, güçlü değilim artık. Değilim.